Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitaplığımı tanıtacağım. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Burada benim birinci sınıfta okuduğum kitaplar. Buraya kadar. Evet. Burada ise ikinci sınıfta okuduğum kitaplar. Burada üçüncü sınıfta okuduğum. Burada ise dördüncü sınıfta okuduğum kitaplar, kitaplar var arkadaşlar. Evet. Böyle sırasıyla dizdim bunları. Düzenli gözüksün diye. Evet. Şurada burada e, İngilizce öğrenme kılavuzum. Evet arkadaşlar. E, bu katta ise bantlar, e, bir oyuncak küçük eşya dolu kutum ve e, böyle kitaplarım var. Bunlar daha çok kalın. Bunları ortaokulda yani e, şimdi okuyorum. Ortaokula geçince okuyacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Burada ise ortaokulda okuyacağım. Yani şimdi az önce geldi bunlar. Bunları okuyacağım. Bunlar biraz daha büyük yaşlar için. altı yedinci sınıflar için ama ben bunları beşinci sınıfta okumayı düşünüyorum. Evet. Ee, bu kitabın adı Yeşil Kiraz. Şöyle bir kitap. Evet arkadaşlar. Bu kitabın adı ise Yeşil Kiraz iki. Bu da böyle diğeri gibi. Bunlar seri. Yeşil Kiraz bir, Yeşil Kiraz iki, Yeşil Kiraz üç var. Ama ben sadece iki tanesini aldım. Evet arkadaşlar. Buradaysa Elfida adlı bir tane kitap var. Evet. Ee, bu kitap da şöyle. Bunlar biraz daha uzun kitaplar. Evet arkadaşlar. Buradaysa bir tane Fesleğen kitabı var. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu da Fesleğen kitabı. Evet. Kaç sayfadan oluşuyor? Evet arkadaşlar, bu da üç yüz bir sayfadan oluşuyor. Evet. Sıradaki kitabımız Fadiş adlı bir kitap. Gülten Dayıoğlu'nun yazdığı Fadiş adlı bir kitap. Böyle. Diğerlerinden biraz daha az arkadaşlar bu. Diğerleri biraz daha fazla. Şöyle koyayım bunları.
Evet arkadaşlar, burada kalpli ve sevimli kutularım var. Şöyle bana bunları doğum günümde almışlardı hediye olarak. Şöyle kitaplar, şöyle kutular. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Bunların e, bu arada iki tane deseni var. Birincisi koyu pembe, ikincisi açık pembe arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size masamı tanıtmaya geçtim. Hemen başlayalım şuradan. Burada çok tatlı bir tavşanım. Bir tane Hayat Kısa Filler Uçuyor kitabım ve bir tane dördüncü sınıfın hmm, deneme sınavı. Burada da bir tane rozet. Burada kalemliklerim. Burada ise çok sevdiğim ve çok güzel kullandığım suluğum. Evet arkadaşlar, bu bana yeni geldi. Az önce diğer kitaplarım, diğer kitaplarımla beraber internetten sipariş etmiştik. Şimdi geldi. Ee, burada böyle gördüğünüz gibi test kitapları. En altta da bir tane çok sevdiğim şekilli, şekilli bir tane defter. Burada ise bir tane cetvel var arkadaşlar. Ee, bu cetvel kırılmaz, gevşetebilen bir cetvel. Evet arkadaşlar, burada böyle C D'ler, parfümler, böyle onlardan oluşuyor. Evet, burada bir tane fincan. Böyle bu yer tamamen ojelerle dolu arkadaşlar. Burada asetonlar, lip balmlar ve e, bir tane diş macunu. Üstte ise e, bir tane böyle çalar saat. Şöyle hediye kazandıklarım. Evet. Sonra bir tane mum, süs olarak kullandığım kedim. Şöyle. Evet. Burada bir tane motosikletim. Burada ise takılarımı ve yüzüklerimi takmak için bir tane e, böyle kız gibi. Böyle altında püsküller var. Şurada bir tane saksı, çiçek. Buradaysa bir tane böyle araba gibi bir süs. Burada kulaklık kaplarım. Burada bir tane tarağım ve çok güzel kokan bu çilekli, bu da portakallı çok güzel kokan mumlar. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.